Merhaba sevgili takipçilerim, Dönüşüm Atölyem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi elimde 4 ip var. Hepsini aynı anda örebileceğimiz bir model ile geldim karşınıza. Şöyle ayarlayacağım. Morun üstüne beyaz. Yani bu aslında biraz daha açık bir koyu pembe diyelim. Koyu pembe, beyaz, mor ve krem renginde iplerim var. Şimdi ben koyu pembemle başlıyorum. Hemen bir sihirli halka yaparak başlayalım. Öncelikle sihirli halka yaparak başlıyorum. Hemen bir tane buraya zincir atıyorum. Bunu saymayacağım. Şimdi bir tane sık iğne yapıyorum. Dikkat edin buraya. Bir sık iğne. Tığıma doladım. Bir tane yalancı sık iğne. Yani tığıma dolayıp hepsini aynı anda çektim. Tığıma doladım. Ve ikili trabzan yapıyorum. Bir kere daha doladım. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. Koyu pembeyle işimiz buraya kadar. Şimdi şöyle uzunca bir uzatacağım ve beyaz ipimi takacağım. Bu dört renk ipimizi aynı anda örerek çok güzel bir motif çıkartacağız. Şimdi beyaz ipimi aldım. Sihirli halka yapamayan arkadaşlar 6-7 tane zincir çekerek halkanızı oluşturabilirsiniz. Ben sihirli halka yaparak başlıyorum her zaman. Şimdi beyaz ipime geçtim. Şu şekilde. Şöyle bu tutturmak için bir zincirim. Hemen sihirli halkamın içerisine beyaz ipimle ilk önce bir sık iğne yapıyorum. Daha sonra yalancı sık iğne. Bu benim sık iğnem. Şöyle göstereyim. Daha sonra bir adet yalancı sık iğne. Bir adet ikili trabzan. Ve bir adet daha ikili trabzan yapıyorum. Aynı işlemi mor ipimle de yapacağım. Önce bir sık iğne, daha sonra yalancı sık iğne ve 2 adet de ikili trabzan yapalım. Şimdi bakın tamamladım hepsini. Şu üstteki sayılarımıza dikkat edelim. 4 tane ilmeğimiz olacak. Şöyle koyu durandan gösterirsem daha net olur. 1, 2, 3, 4 tane. İlk hangi rengimle başlamıştım? Şu koyu pembemle başlamıştım. Onunla başlıyorum ilk olarak. Şimdi artık sadece ikili trabzan yapıyoruz. Başlangıçtaydı. Diğer işlemler bakın 1, 2, şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4 tane. İlkinden sık iğnemizin tepesinden hemen takıp ikili trabzan yapıyorum. Aynı ilmeğimizin içerisinde bir adet daha ikili trabzan yapalım.
Daha sonra yandaki ilmeğimizin içerisine bir tane ikili trabzan. Onun yanındakine de iki tane aynı ilmeğin içerisine. Ve sadece bir tane ilmeğim kalıyor. Bırakıyorum bunu hemen. Şöyle uzun tutalım, sökülmesin. Şu şekilde. Kaç tane yapmış olduk? 2, 4, 5 tane trabzanımız oldu. Beyaz ipime geçiyorum hemen. İlk etapta zor gelebilir ama hızlanacaksınız. Hemen birinci sık iğnemin tepesine batalım. Battığımız ilk ilmeğimizin tepesine bir tane arttırma yapalım. Yanındakine bir tane trabzan. Onun yanındakine de arttırma. Modelim aslında böyle gidiyor. Başlangıçtaki ilmeğimizi arttırma ve sondan birinci ilmeğimize arttırma yapıyoruz. Bu şekilde ilerleyecek hep. Onun için sayalım ya da bir ilmek belirleyici takabiliriz ilk yaptığımız ilmeğimize. Şöyle ipim arada kalmış. Hemen çektim. Tığıma doladım. Bakın şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4. İlk sık iğnemizin tepesine sayalım ki sayılarımız karışmasın. Şöyle 1, bir tane de arttıralım. Yanındakine bir tane ve onun yanındakine de bir tane. Bu da tamam. Şimdi krem rengi. Bu kısım biraz önemli. Hani dalıp gitmeyelim. Çünkü pembe ilk yapmıştık ya. Bu kısımda belki bir belirleyici, işaretleyici takabilirsiniz. Hemen şuradan. Bakın. İlk trabzanım. Burada sayacağım. 2 tane yapıyorum. Tek ve artırma. Hepsinde sayım 6 oldu şuradaki. Sayın ki yanlışlık olmasın arkadaşlar. Tekrardan ilk yaptığım koyu pembeye geçiyorum. Aynı şekilde ilerliyoruz. Tığıma doladım. İlk trabzanımın içerisine çift batıyorum. Sonra diğerlerine tek. 1, 2, 3, 3 tane yaptım. Bir tane bırakıyorum. Diğerine çift batıyorum.
Bu şekilde. Şimdi tekrar yapalım. Beyaza geçiyorum. Hep böyle öreceğiz. Bundan sonra bu sıradan sonra ben örmeye devam edeceğim. Çünkü çok basit. Tığıma doladım. İlk trabzanıma çift arttırıyorum burada, yani sayım artmış oluyor bu şekilde. Bir tane arttırmamı yaptım. 1 2 üçüncüyü yapıyorum. 3 tek, dördüncü çift. Modelimiz bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Diğerlerini de aynı şekilde böyle döne döne örelim. Evet, dediğim şekilde örerek tamamladım. Bakın, motif oluyor arkadaşlar bu. İstediğiniz ölçüde büyütebilirsiniz. Bu şekilde yaparak bakın kare bir motif elde ediyorsunuz aslında. Köşeleri burası. Her yerde kullanabilirsiniz. Bir yelek bile yapabilirsiniz. Kenarına birleştirmesini sık iğnelerle tamamlayabilirsiniz. Veya bir kenar çerçevesi örersiniz beyazdan. Şu şekilde buralara çift batarsınız. Beyazdan veya farklı bir renkten kenar çerçevesi örerek çok güzel bir hırka model yapabilirsiniz. Motiften biliyorsunuz her şey yapılabilir. Bebek battaniyesi olur. Bunu büyütebilirsiniz istediğiniz ölçülerde de büyüyebiliyor arkadaşlar. Ben bu şekilde standart bir kare motif boyutunda ördüm sizlerin daha iyi anlayabilmesi için. Dediğim gibi sıra başına geçtiğimiz zaman çift batıyoruz. Son bir ilmek kala da çift, aralar tek. Sürekli aynı şekilde yaparsak hiçbir şekilde toparlanma olmuyor. Umarım modelimi beğenmişsinizdir. Şöyle göstereyim. 30 tane zincir çekiyorum. Tam 30 tane zincir çektikten sonra geriye doğru döneceğim ama kullandığım tığ da 4 milim, şöyle odaklamak istiyorum ama tam olarak belli olmuyor maalesef. Şu şekilde geriye doğru dönmeye başlıyoruz. 4 tane ilmek sayıp 5.ye batacağım. 1, 2, 3, 4. 5.ye batıyorum. Hatta 4.ye batmak istiyorum. Tığıma doladım. 4.ye batıp ikili trabzan yapıyorum. Gevşek gevşek örüyoruz arkadaşlar. Tığımızda kalın. Her bir ilmeğimizin içerisine birer tane ikili trabzan yapalım. Yaz sıcaklarında yapabileceğimiz en güzel şeylerden bir tanesi. Şu şekilde çok basit. Hemen örüp bitirebilirsiniz. Her yerde kullanabilirsiniz. Aksesuar olarak yapabilirsiniz. Örgülerinizi süsleyebilirsiniz. Şu şekilde batarak devam ediyorum sıra sonuna kadar.
Ben biraz ilmeklerimi sıkı çekmişim, bazen batmakta zorlanıyorum. Siz dikkat ederseniz çok daha iyi olur bu konuda. Şöyle. Evet. Bazen aksilikler oluyor. Onun için de kusura bakmayın lütfen. Sıra sonuna kadar geldim. 3 tane zincir çekerek dönüyorum. Bu benim birinci trabzanım sayılıyor ve direkt önündeki ilmeğimin içerisine ikili trabzan yapıyorum. Tığıma doluyorum. Bir sonraki ilmeğin içine de ikili trabzan yapıyorum. Ama bu sefer her bir ilmeğimizin içerisine ikişer tane ikili trabzan yapıyoruz. Her bir ilmeğimizin içerisine ikişer tane, alt kısımda birer tane yapmıştık. Bu sıradan sonra artık bir sıramız kalıyor ve artık modelimiz bitecek. Burada her bir ilmeğimizin içerisine ikişer tane ikili trabzan yaparak doldurmaya devam ediyorum. Modelim çok kolay. Güzel bir çiçek yapacağız. Aslında bir nevi karanfili andırıyor yapacağımız çiçek. Hem de çok basit. Bir ara şeyler modaydı, böyle dekoratif örgü çiçekler yapıp vazoya koyuyorlardı. Bu da onun tarzında bir çiçek. Bunu da o şekilde kullanabilirsiniz. Süs yapabilirsiniz. Güzel şeyler olur. Dekoratif bir çiçek modeli. Şöyle. Sıcaklarda da örmekten vazgeçmiyoruz. Böyle küçük kolay şeyler bizim için hem zaman geçiriyor. Çünkü dışarıya çıkamıyoruz. Hem çok sıcak ve korona var maalesef ki bu yıl. Önlemlerimizi alarak artık biraz çıkacağız. Biraz evde kalıp öreceğiz. Bu şekilde. Bu arada kanalıma abone değilseniz sağ alt köşeden abone olup bildirimlerinizi açarsanız çok mutlu olurum. Şu şekilde doldurmaya devam ediyorum.
Sıra sonuna kadar ördüm ben, bitti. Bir zincir çekerek ipimi kopartıp kestim. Artık diğer bir rengime geçiyorum. Ops, döndü, kusura bakmayın. Şu şekilde, hatta şuradan başlasam daha güzel olur. Hemen şöyle bir zincir çekerek sabitleyeceğim ki daha sıkı olsun, açılmasın örgümüz. Nako pırlantayla da çok güzel olur ama benim elimde şu anda maalesef yok. Ama böyle örecek olursanız nako pırlantayla da tavsiye ederim. Evdeki kalan iplerinizle de yaparsınız. İlk trabzanımın tepesine hemen başlıyorum. Şöyle sıkılaştırıyorum. 8 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve bol bol çektim zaten, farkındasınız. Hemen bir sonraki ilmeğime ilmek kaydırma yapıyorum. Sık iğne değil, ilmek kaydırma. 8 zincir, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hemen bir sonrakine ilmek kaydırma ve bu şekilde devam. Şu şekilde tamamladım arkadaşlar. İpimi koparttım. Bakın 8 zincir ideal arkadaşlar. 9 da çekebilirsiniz, 10 da, ama bence 8 ideal. Şimdi bu ucundan yavaşça ne çok sıkı ne çok gevşek olacak şekilde kıvırıyorum ve yandaki yapraklar daha hep üstte kalacak. Altta kalmasın. Şöyle ortadan tutuyorum. Şöyle.
Güzelce yaptım ve şu şekilde plastik iğneme ben ipimi geçirdim. Şöyle takıyorum. Bakın aralarından geçiriyorum ki sökülme olmasın. Hepsinden geçirebildiğim kadar geçiriyorum. Ve şu diğer ucuna düğüm atacağım hemen. İki kat atalım ki sağlam olsun. Şu şekilde. Pardon. Çekmiyorum çok fazla, ipim gelsin istemiyorum. Bakın. Şöyle aralara kadar iğnemi altlara kadar sokuyorum ki kıvrılan yerleri falan varsa eğer kalmasın. Hepsini alalım. Şöyle. Şu şekilde yapıyorum hemen. Evet arkadaşlar, bakın çiçeğimiz hazır. Şu şekilde altını diktik. Alt tarafı zaten görünmüyor. İsterseniz siz yanlarına yaprak yaparak da çok güzel olur. Bir bebek battaniyesinin üzerine süsleyebilirsiniz veya şöyle çöp şişler oluyor ya arkadaşlar. Tabii yanına yaprak yaparsanız daha şık durur. Ben şimdi size bu çiçeğin yapımını göstermek istedim. Çöp şişlerle birlikte şu şekilde takarak vazoya takabilirsiniz. Çok şık olur. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Bu arada kanalıma abone değilseniz sağ alt köşeden abone olup bildirimlerinizi açarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.